O şeyden yani o makineyi nasıl kullanacağı.
Genel Sekreter Yardımcımız, Sayın Daire Başkanımız, çalışma gruplarımızın değerli sözcüleri, değerli hocalarımız, değerli katılımcılar, hepinizin malum olduğu üzere başkent Ankara'mız geçtiğimiz günlerde üzücü ve elim bir sel felaketiyle karşı karşıya kaldı. Konuşmamızın en başında sel felaketinde canını kaybeden tüm vatandaşlarımıza başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz.
Bu konuda çok önemli değerlendirmeler, çok önemli şeyler yapılabilir. Zaten Sayın Başkanımız da önümüzdeki günlerde ayrıntılı bir basın toplantısıyla ne oldu, niye oldu, ne olacak üzerine, neden oldu, ne olacak üzerine ciddi bir basın toplantısı açıklaması yapacak. Ben burada bir boyutuyla anlatmak istiyorum. Diğer kalan kısımlarını değerli arkadaşımız, daire başkanımız devam ettirirler. Şimdi olay Ankara'da basında
İşte yani normalde çıkmaz ama şu anda hatta benim şu an önümdeki hani haritadan artık Ankara'ya doğru geliyor. Şu anda normalde böyle bir çizgiseldir. Hatta o yüzden uçaklar mesela doğuya doğru daha hızlı gider. Hatta şu anda mesela